Silahı gösterir misin? Silahı görmek istiyor musunuz arkadaşlar? Benim yatağımın yanındaki silah ama susturucuyu şey yaptım. Başka öteki silaha taktım. Silahı da iş yerinde bıraktım. O yüzden yanında değil.
The year just started and right now I'm looking for cribs overseas.
Benim alet. Şunu açayım daha iyi duyun. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, bu benim Sig Sauer 2024 yeni tüfeği. Rattler. Böyle mi gideyim daha iyi? Görüyorsunuz, kısa namlulu. Şuraya bastığın zaman çıkartabildiğin. Evet. 300 blackout atıyor. Şu ses hızından yavaş giden mermi. Düştü. Evet. Böyle daha iyi olacak. Göstereyim. Ses hızından daha hızlı giden mermi. Daha yavaş giden mermi. Ev içi ortamlar için inanılmaz iyi. Hem küçük. Direkt kaldırdığın zaten o kadar şeye gerek yok. Hedefe bile gerek yok. Birisi geldiği zaman gözünün aynı hizada olduğu için gözün yüzünle tak. İsabetli oluyor. Çok şahane bir silah. Bende Aimpoint var. Aimpoint kırmızı red dot dediğimiz var ya. There you go. Çok güzel gözüküyor. Bu benim lazer. Hem infrared lazer var, kızıl ötesi. Hem de görünür lazer var. Ve aynı zamanda ışık. Işığı hem bu şekilde açabiliyorum. Genelde ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Bu şekilde ya da bu şekilde. Şuraya basıyorsun. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum ya şu parmakla. Şimdi ben burada bunu yapıyorum. Tabii burada bu şekilde lazeri de aktive edebiliyorum. Bu şekilde. Ve benim kayış, bu gerçekten çok sevdiğim bir kayış. Benim o SAT komandosu arkadaşım var ya, Development Group. Onun şahsi kayışı bana hediye ettiği. İnanılmaz iyi. Ferro Concept diye bir kayış. Gerçekten çok iyi. Direkt şu şekilde yapıyorsun. Direkt üzerinde Bu şekilde yapıyorsun. Ondan sonra içinden çıkıyorsun. Bu. Olay bu kadar. Nerede?